Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana Karaisalı beldesindeyiz. Böyle güzel bir park alanı var. Böyle de oturma alanı var. Biz şimdi oturacağız, biraz sohbet edeceğiz. Ondan sonra Karahisar'da işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Gerçekten de güzel bir doğa. Babam oturmuş bile oraya. Annem de spor yapıyor herhalde güneşin ardında. <laughs> Aa, ben böyle videolar izledim mi gülesim geliyor şimdi. Sen mi yapıyorsun? Şöyle bir gidek bakalım ya, orada ne var? Köprülere. Hayır tamam. Yürüyüş yapacağız, gel.
Bura tuvalet.
Ha, bak şu tepeye baksana, orada oturan yerler var. Evet arkadaşlar, Karahisar'ın güzel bir parkında yürüyüş yapıyoruz annemle. Bakalım. Ya, piknik alanı da geçiyor burası. Gördüğünüz gibi mesire alanı bura. Yani burada gelip pikniğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama biraz bakıma ihtiyacı var gibi. Çünkü şurası
Kaynıyor.
Evet, şu kargalar zaten kesilmiş herhalde, toplayacaklar. Temizleyecekler burayı.
Burada orayı da çekelim.
Çektim ben orayı.
Küçük bir şelale.
Evet. Yani güzel, her yerden su fışkırıyor açıkçası. Yani bu suyu değerlendirmeleri lazım. Boşa akıyor. En azından tarlaların sulanması için kullanılabilir. Evet arkadaşlar, buradan böyle sular akıyor. Güzel yapmışlar. Belediye yani bunları yapmış. Suyu en azından görsel olarak doğaya kazandırmışlar. Güzel bir çalışma olmuş.
Gördüğünüz gibi. Tabii öğlen geziyoruz. Biraz hava sıcak. Açıkçası. Şurada şöyle. Şöyle. Gir Cemile iyice.
Diğer orayı.
Yine böyle.
Erkan ördeklere. Bu yana çekin bu.
Burada ördekler yüzüyor. Burası mesire alanı arkadaşlar. Yani Karaisalı Adana Büyükşehir Belediyesi burayı insanların kullanması için böyle bir alan yaratmış. Yani doğal bir alan yaratmış. Buradan gelen akarsuyu değerlendirmek adına böyle bir halka hizmet yapmışlar. Gerçekten de güzel ama biraz sanırım bakıma ihtiyacı var. Onu da aşağıda gördüğüm gibi belediye çalışıyor, yavaş yavaş temizleme işlemine girişmişler. Gerçekten de güzel yapmışlar yani böyle şelaleler yapmışlar. Doğal taşlarla yapmışlar. Doğal taşlarla böyle insanlara güzel bir görsel vermişler. Oturma alanları yapmışlar böyle. Bence çok güzel. İnsanlar gelip burada pikniğini yapabilir. Atıyorum sohbet, çay, muhabbet. Burada da büfeler var. İşte park büfe var. Oradan da istediğinizi alabilirsiniz. Böyle yeşillik bir park alan, su alan. Böyle arkada sular böyle akıyor.
Şöyle ileriye gidelim.
İleride bir şey yok. Anne orada geçiş yok herhalde.
Değil mi?
Şöyle yukarı çıkalım.
Hmm.
Burası var ya. Mesela şuranın manzarasını çektim gel.
Bir de yukarı çıkalım mı?
Yine şu var ya bak nereden gidiyor.
Evet. Şimdi orayı da gösteririz. Biz daha yeni görüyoruz ha böyle. Değil mi?
Hı hı.
Ha, buraya geldiğimizde buraya kesin geliriz böyle.
Onların da en hele.
Buraya bir şeyler yapmışlar ama.
Hı.
Ev yapılmış ama burada yani sanırım devam edilmemiş. Kalmış öyle.
Çek başka suyu da çek.
Eskiden burası herhalde sanırım restoranmış ama kapanmış. Su da böyle. Ortada bir şeyler var. Aslında değerlendirebilirdi ama pandemi girince sanırım burası kapanmış ve yavaş yavaş inşallah toparlanır.
Suyu da göster.
Evet. Evet arkadaşlar. Böyle bir yer keşfettik. Annem ayağını ısıtıyor. Heh.
Hı.
Soğuk mu?
Hı.
Tabii ki soğuk. Kar suyu.
Bayağı
Huu. Buz gibi.
Şuraları suyu. Şuraları çek oraları. Bilmiyorum.
Yani insanlar için güzel bir çalışma yapmış belediye. Vallahi ben çok beğendim ya. Ama biraz çevre düzenlemesine ihtiyacı var tabii ki de. Tabii yavaş yavaş olacak onlar da. Böyle patika yollar var.
Ne kadar güzel
Aynen çok güzel ya. Balıklar var anne bak. Balıkları görüyor musunuz arkadaşlar?
He.
Küçük küçük balıklar var.
Bunlar yarın büyür. Bağ bahçenin büyür.
Aynen.
Bir
Bulgur çektirmeye geldik arkadaşlar. Bulgur çektiriyoruz orada. Sıramız gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımızda bahçemize ekim yapmıştık. Daha küçüklerdi domatesler. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Hatta kızaranlar da var şöyle. Domateslerimiz, biberlerimiz çok güzel oldu. Şöyle baktığınız zaman bir maşallahınızı alırız. Bunlar çeri domateslerimiz. Üstlerinde bayağı bir var. Salatalıklarımız biraz geçer gibi oldu ama bir hafta sonra sanırım bunları da çekeriz. Köklerinden artık sonuna doğru geliyor salatalıklar da. Biberlerimiz şöyle, domateslerimiz bu durumda. Şöyle.
Bugün de videomuz bu kadar arkadaşlar. Benim Güzel Köyüm kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.